Herkese merhaba arkadaşlar. Birçoğunuz analiz yaparken görüyorum grafiğiniz bu şekilde çok kalabalık bir şekilde geliyor ve burada analiz yapmak ve işleme girmek gerçekten çok zor. Bu problem için sizlere bugün çok güzel bir video çekeceğim. Lütfen bu videoyu sonuna kadar izleyin. Bu videoyu izledikten sonra artık bu sorunla karşılaşmayacaksınız arkadaşlar. Dostlarım, videomuza başlamadan önce eğer hala kanalıma abone olmadıysanız lütfen kanalıma abone olun. Videomuza da bir like atın ve videonun devamını izleyin dostlarım. Bakın arkadaşlar, biz analizi gördüğünüz gibi bir time frame'de yapıyoruz ve gittiğimiz bütün time frame'lerde bu şekilde o analizler gözüküyor ve her küçük time frame'de daha çok analiz yaptığımızda da grafik daha kalabalık bir hale gelmiş oluyor. Mesela ben tekrar şimdi 2 saatlik time frame'e geldim. Burada da mesela bu şekilde bu bölgeyi buluyorum. Veya 1 saatlik time frame'e gidiyorum. Görüyor musunuz? Burayı bölge olarak buluyorum. Ve bunu totalde baktığımızda gördüğünüz gibi grafik çok çok kalabalık bir hale gelmiş oluyor. Ve burada analiz ve işlem yapmak gerçekten imkansız. Ama bakın arkadaşlar, altın grafiğine gidelim. Bakın görüyor musunuz? Altın grafiğine gittik. Burada bir günlük time frame'de bakın arkadaşlar, yukarıda time frame'ler gözüküyor. Günlük time frame'de mesela bu çizgileri çektim. Görüyor musunuz? Şimdi 4 saatlik time frame'e gidiyorum. Bakın gördünüz mü? O çizgiler gitti. Bu iki tane çizgi geldi. Bakın o çizgiler gitti. Bu iki tane çizgi geldi. Şimdi 1 saatlik time frame'e gidiyorum. Görüyor musunuz? Bakın hiçbir şey yok. Burada istediğim gibi yine tekrardan analizi yapabilirim. Yani bu videoda şunu size öğreteceğim. Her time frame'de yaptığınız analiz sadece o time frame'de kalacak ve diğer time frame'lerde çalışmanıza engel olmayacak arkadaşlar. Ama bunu nasıl yapacağız? Bakın az önce bu grafikte size gösterdiğim analizim vardı. Görüyor musunuz? Bu şekilde ben rastgele çizgiler buraya çekmiştim arkadaşlar. Şimdi bakın ben burayı siliyorum. Ne yapmanız gerektiğini size anlatacağım. Mesela dostlarım, şimdi ben günlük time frame'deyim. Günlük time frame'de burada bir kanal görüyorum. Bir düşüş trendi görüyorum. Bunu ben bir kanal olarak buradan çekiyorum. Bakın görüyor musunuz? Evet. Dostlarım, ben bu kanalı çektim ve diyelim ki bunun sadece günlük time frame'de gözükmesini istiyorum. Mesela bir saatlik time frame'e indiğim zaman artık bunun gözükmesini istemiyorum. Bakın bunun üzerinde dokunacaksınız. Buradan bu ayarlar var ya, bakın buradan ayarlar tuşuna basın. Bakın Görünürlük yazıyor arkadaşlar. Buradan 3. tuşa basın. Burada arkadaşlar çizgiler bu şekilde açık olacak sizin için. Buradan bakın saniye, dakika, saat, gün, hafta, aylar. Ben sadece bir günlük time frame'de bunun gözükmesini istiyorum. Bakın aylar kapatın, haftalar, saat, dakika, saniye hepsini kapatın. Bakın gün ve bir. Sadece bir günlük time frame'de bu kanalın gözükmesini istiyorum. Tamam'a basıyorum ve bakın bir günlük time frame'de ben bunu görüyorum. Şimdi 4 saatlik time frame'e gittiğim zaman artık o kanal yok. Gördünüz mü? Şimdi burada da tekrar kendim için başka bir analiz yapıyorum. Mesela bu tepeyi bir direnç olarak çekiyorum. Mesela burayı da bir destek olarak çekiyorum. Görüyor musunuz? Bu şekilde çektim ve bu iki tanenin sadece 4 saatlik time frame'de gözükmesini istiyorum. Diğer time frame'lerde gözükmesini istemiyorum. Arkadaşlar burada bunları tek tek de yapabilirsiniz. Yani ilk önce bunu, sonra bunu veya ikisini seçip aynı anda da yapabilirsiniz. Bakın bu şekilde ben ikisini de seçtim ve yine ayarlara geliyorum. Bakın görünürlük. Bakın şimdi ben bunun sadece 4 saatlik time frame'de gözükmesini istiyorum. Burada saat tuşunu açın ve burada 1 yazdığı yerde 4 yazın. Ben bunu sadece 4 saatlik time frame'de göreceğim. Şimdi bakın 1 saatlik time frame'e iniyorum. Gördüğünüz gibi 4 saatlik time frame'de yaptığımız analizler burada gözükmüyor arkadaşlar. Yine tekrar burada ben kendim için başka bir analiz yapabilirim. Buradan mesela bir trend çekebilirim bu şekilde. Veya istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok normal ve ben de bu trendin sadece 1 saatlik time frame'de benim için göstermesini istiyorum. Bakın saat 1 saatliğe ayarladım. 1 saatlik. Bu da sadece 1 saatlik time frame'de benim için gözükecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiçbir time frame'de yaptığımız analiz bir başka time frame'de gözükmedi. Bu arada şöyle de yapabiliriz arkadaşlar. Mesela ben bunu açıyorum. Diyorum ki ben bunu mesela 1 saatlik time frame'de de görmek istiyorum. Mesela bir günlükte de görmek istiyorum. İstediğiniz zaman dilimini ayarlayabilirsiniz. Ben bunu 1 saatlikte görmek istiyorum sadece. Onun için sadece burada çektim. 4 saatliğe gittiğimiz zaman görüyorsunuz burada sadece 4 saatlik zaman diliminde yaptığımız analiz var ve günlüğe gittiğimiz zaman da sadece günlük time frame'de çektiğimiz kanal var arkadaşlar. Bu şekilde grafiğinizin kalabalık olmasını engelleyebilirsiniz. Aklınız daha rahat çalışır ve daha iyi işlemler yakalayabilirsiniz. Grafiğiniz ne kadar kalabalık ve çizgi dolusu olursa arkadaşlar o kadar analiz ve işlem yapmak zor oluyor.
Dostlarım, gördüğünüz gibi ben bu kanalda işinize yarayacak harika stratejiler ve harika yöntemler öğretiyorum. Lütfen eğer hala kanalıma abone olmadıysanız kripto ve forex'te bir sürü strateji ve eğitim öğrenmek için kanalıma abone olun. Videomuza da bir like atın ve yorumlarınızı da bu video ile ilgili aşağıda bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.